Günaydınlar diliyorum değerli izleyiciler. Sarı Kırmızılı ekrandan herkese mutlu sabahlar. Bugün 30 Ağustos. Bugün bizler için çok anlamlı bir gün. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun efendim. Bu zaferin 94. yıl dönümünde başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere şehit ve gazilerimizi saygı ve minnetle anıyoruz. Ay yıldızlı bayrağımızı özgürce dalgalandıran ve bu bayrak altında özgürce yaşamamızı sağlayan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına çok şey borçluyuz. Onun ilkeleri doğrultusunda, onun izinde yürümeye devam edeceğiz efendim. Çok anlamlı bir gün, duygusal da bir gün aynı zamanda. Zafer Bayramınız bir kez daha kutlu olsun. Bu sabaha da böyle başlamak istedik tabii ki ve bu zaferin coşkusunu hem biz yaşayacağız hem de sizlere yaşatacağız. Değerli izleyiciler, Galatasaray Kulübü'nden de bu konuyla ilgili bir kutlama geldi. Hep birlikte o kutlamayı izleyelim. Bugün ulusumuzun birlik ve beraberlik ruhunu tüm dünyaya gösterdiği Büyük Taarruz Zaferi'nin 94. yıl dönümü. Bu büyük zaferin yıl dönümünde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını, İstiklal mücadelemizin tüm kahramanlarını, aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi saygıyla anıyoruz. Galatasaray Spor Kulübü.
Galatasaray Kulübü'nden yapılan kutlama mesajını da ekranlarınıza taşıdık değerli izleyiciler. Bu sabah da Galatasaray'la ilgili yoğun bir gündem bizleri bekliyor. Sarı Kırmızılar bildiğiniz gibi Kayserispor maçının hazırlıklarına pazar günü başlamıştı. Akhisar Belediyespor maçının hemen ardından 2 günlük izinleri vardı ve yarın da antrenmanlar devam edecek. Tabii milli oyunculardan yoksun olarak Sarı Kırmızılar'da tam 6 oyuncu ülkelerinin milli takımlarından davet aldı. Onlar milli takımlarıyla birlikte çalışmalarını sürdürürken diğer oyuncularımız da Kayserispor maçının hazırlıklarına tüm hızıyla devam edecek. Gazeteleri görüyorsunuz efendim. Az sonra detaylarını hep birlikte inceleyeceğiz. Tabii ki artık transfer dönemi sona eriyor. Son günler ve bu günlerde de birçok iddia var gazetelerde Galatasaray'la ilgili. Biz de her zaman söylediğimiz gibi sizlerle iddia şeklinde paylaşacağız. Eğer bu konuşulan isimlerden ya da başka isimler netleşirse de onu sarı kırmızı ekrandan sizlere aktaracağız. Bildiğiniz gibi Galatasaray çok iyi gidiyor gerçekten. Sarı Kırmızılar 2'de 2 yaptı. Şu anda ligde lider. Umuyoruz ki böyle devam edecek. Beşiktaş maçında gerçekten çok iyi mücadele etmiştik ve penaltılar sonucunda da kazanıp daha sezon başında kupayı müzemize götürmüştük. Gelenek de bozulmadı tabii ki. Onun sonrasında Kardemir Karabükspor maçı, ligin ilk hafta maçı. Belki istediğimiz oyunu sahaya yansıtamadık ama bu maçı da Eren Derdiyok'un çok anlamlı bir golüyle, son dakika golüyle kazanmayı başardık. Alınan 3 puan çok önemliydi. Takımın motivasyonu açısından da çok önemliydi. 90+4'te bile kazanabiliyoruz fikrini yerleştirir tabii ki uzun vadede ve bu 3 puan da altın değerindeydi. Aynı zamanda tabii ki en son oynadığımız Akhisar Belediyespor maçında da Riekerink'in özellikle maçın ilk yarısında oynanan oyundan memnun olduğunu söyledi, bildiğiniz gibi memnun olduğunu biliyoruz ve Sarı Kırmızılılar da bu maçı 3-1 kazandı, istekli görüntüsüyle dikkat çekti. Eminiz ki ilerleyen haftalarda daha da iyi bir performans ortaya koyarak kazanacaktır Sarı Kırmızılar. Ama şimdi lige kısa bir ara verdik tabii ki, milli takım arası değerli izleyiciler. Az sonra gazetelere bakacağız ama biraz başlıklardan sizlere bahsedeyim. Sonra haberimize gidelim. Sonra da gazetenin detaylarını sizlerle paylaşayım. İşte az önce bahsettiğim Aslan Pençesi Galatasaray Akhisar'ı devirdi. 36 hafta sonra liderlik koltuğuna oturdu. Geçtiğimiz sezon maalesef pek de iyi, parlak bir tablo yoktu Sarı Kırmızılar için. Ama bu sezon yapılan takviyelerle birlikte gerçekten o ışığı fazlasıyla alıyoruz. Eminiz ki bu sezonda şampiyon olacağız. İpi biz göğüsleyeceğiz. Değerli izleyiciler, sonuna kadar Diarra, yine Diarra iddiası Açık Mert Korkusuz gazetesinde yer bulmuş. Aslan Sigurdsson iddiası da Posta gazetesinde. Bakalım hemen.
Aslan'a Buz Kulesi diyor yine Sabah gazetesinde de Sigurdsson iddiasına yer verilmiş. Vatan gazetesinde de aynı şekilde. Cimbom'un en sıcak 24 saati diyor Hürriyet gazetesi. Bir de Milliyet'e bakalım. Aslan'dan çifte bomba başlığı var. Tabii bugün gazetelerde ön plana çıkan birçok konu var. Genelde transfer iddiaları var bildiğiniz gibi. Bu iddiaları da sizlerle paylaşacağız az sonra ama Galatasaray'ın bu güzel tablosuyla ilgili bir haber yaptık sizler için. Son 2 haftada 6 puan aldı Sarı Kırmızılılar ve zirvede devam ediyor. Bu haberimizi izleyelim. Ardından gazetelerin detaylarıyla devam edeceğiz.
Wesley Sneijder orta geldi. Kafa Eren'den, Eren! Direğin
Spor Toto Süper Lig Turgay Şeren sezonunda ilk iki hafta geride kalırken Galatasaray 6 puanla ligin zirvesini Medipol Başakşehir'le paylaşıyor.
gol atıyor.
Geride kalan 180 dakikada teknik direktörümüz Jan Olde Riekerink'in sık sık vurguladığı topa sahip olma konusunda Galatasaray'ın bariz üstünlüğü göze çarpıyor. Kardemir Karabükspor maçında %70 topa sahip olma oranıyla oynayan takımımız Akhisar deplasmanında %68 ile mücadele etti. Başarılı pas konusunda 523 ortalamayla başı çeken takımımızda Wesley Sneijder %80 isabetli pasla zirvede yer alıyor. Hollandalı futbolcu Yatabare ile birlikte maç başı 4 şut ortalamasıyla yine birinci sırada.
Umuyoruz ki bu başarılı istatistik devam eder değerli izleyiciler. Galatasaray'ın ilk 2 hafta karnesini getirdik ekranlarınıza. Mücadeleci bir oyun ortaya koyduğunu söyleyebiliriz ki Riekerink de daha Beşiktaş maçı öncesinde henüz sezonun başı ve ileride daha iyi olacağız ama en azından sahada kesinlikle hırslı bir takım göreceğinizi söyleyebilirim dedi. Oyuncularıyla teker teker ilgileniyor. Onların performansını arttırmak üzere hep daha iyisini istediğini de zaten Sinan Gümüş'ün basın toplantısında yaptığı açıklamalarda da duymuştuk efendim. Oyuncularımızın tabii ki teker teker performansları gayet iyi. Takım halinde de iyi. Takım savunmasına daha da dikkat edersek bu sezon gerçekten bize gol atmak bile çok zor olur ki zaten bildiğiniz gibi hücum hattı çok zengin bir takım. Galatasaray birçok isim var. Daha Podolski de sakat. Podolski de gelecek bu takıma. Bakalım transfer döneminde son son hangi isimleri kadromuza katacağız ama bu sezon spor camiasında da hep bu konuşuluyor. Galatasaray'ın yaptığı transferler oldukça mantıklı, yerinde ve Galatasaray'a yararlı transferler. Sezon içinde de kadro genişliği var. Bir mevkide birçok oyuncu var. Dolayısıyla hem forma rekabeti fazla olacak hem de rotasyon imkanı. Şimdi gazetelere bakalım. Açık Mert Korkusuz gazetesi.
Aslan pençesi demiş. Hemen detaylarına göz atıyoruz değerli izleyiciler. Süper Lig'de haftaya Galatasaray ve Başakşehir damga vurdu. Konya Beşiktaş maçında tansiyon tavan yaparken Fenerbahçe bir puanı son anda kurtardı diyor. Haftanın panoramasına bir göz atmış Spor Toto Süper Lig'de Açık Mert Korkusuz gazetesi. Süper Lig'de nefes kesen bir hafta geride kaldı. Birbirinden zorlu maçların ardından Galatasaray ve Başakşehir 6'şar puanla zirveye kuruldu. Sarı Kırmızılılar Akhisar deplasmanında geriye düşmesine rağmen müthiş bir dönüş yaptı. Barcelona vari topla oynama oranına ulaşan Sarı Kırmızılılar 36. hafta sonunda averajla liderlik koltuğuna oturdu. Abdullah Avcı'nın öğrencileri Fenerbahçe'den sonra Bursa'yı da Mossoro'nun yıldızlaştığı maçta deplasmanda devirdi. Konya Beşiktaş arasında gelenek haline gelen yüksek tansiyon yine sürdü. Konya'da galibiyet hasretini dindiremeyen Beşiktaş da liderliği bıraktı. Fenerbahçe ise kolay geçmesi beklenen Kayseri maçında öldü öldü dirildi. 10 kişi kalan Sarı Lacivertliler gitti denen maçı son dakikada Alper'le çevirdi. Gaziantep ilk hafta sükse yapan Trabzonspor'u oyuna girdikten bir dakika sonra Messi'yi anımsatan Orkan'ın müthiş golüyle devirdi. Ligin yenileri Karabük ve Alanya'da galibiyetle tanıştı diyor gazetede. Bu hafta neler olmuş onun bir özeti var aslında. Açık Mert Korkusuz gazetesinde değerli izleyiciler. Aynı zamanda haftanın 11'inde Buruma ve Lionel Carol'e de yer verilmiş. Bruma'nın bir gol, bir asistlik performansı vardı. Karol de asist yaptı tabii ki. Galatasaray 6 puanla lider durumda efendim. Yine Açık Mert Korkusuz gazetesiyle devam edelim yönetmenim. Sonuna kadar Diarra. Evet, Galatasaray yönetimi anlaştığı Fransız futbolcuyu transfer dönemi bitmeden yetiştirmeye çalışıyor iddiası var Açık Mert Korkusuz gazetesinde de. Önünde 2 gün kalan Sarı Kırmızılılar Rus ekibi Lokomotiv Moskova'nın direncini kırabilirse Lassana Diarra'yı Türkiye'ye getirecek. 31'lik yıldız senelik 4 milyon eurodan 3 senelik sözleşmeye olur cevabını verdi iddiası var. Sarı Kırmızılılar son yılların en zorlu transferini gerçekleştirmek için gün sayıyor. Transfer döneminin bitimine sadece 2 gün kala Lassana Diarra için tüm kozlarını oynayan yönetim çalışmalarını sürdürüyor. Daha önce Fransız ön libero'yla 4 milyon eurodan 3 senelik sözleşme için el sıkışan Sarı Kırmızılılar, Lokomotiv Moskova'nın cezayı 5 milyona indirmesiyle de elini güçlendirmişti. Ödeme planı konusunda Rus ekibiyle yaşanan sıkıntı yüzünden transfer uzarken 2 gün içinde imzaların atılması bekleniyor. Yönetim geç kalmakla suçlansa da Marsilya, Lokomotiv Moskova ve Diarra üçgenindeki görüşmeler bir hayli zorlayıcı geçiyor. Marsilya'nın 2 milyon euroluk isteğini ayarlanacak özel maçla ortadan kaldıran yönetim sadece Rus ekibinin yola gelmesini bekliyor iddiası var gazetelerde tabii ki çeşitli iddialar yer alıyor. Posta gazetesi Ekranlarınıza gelsin. Bir diğer iddia da Aslan Sigurdsson. Galatasaray'ın yeni forveti Kolbeinn Sigurdsson olacak. Fransa'nın Nantes takımında forma giyen İzlandalı futbolcuyla her konuda anlaşma sağlandı. 26 yaşındaki İzlandalı bir yıl kiralık olarak sarı kırmızılı formayı giyecek deniyor Posta Gazetesi'nde. Galatasaray'da Lukas Podolski'nin beklenmedik sakatlığı yönetimi forvet arayışına yöneltmişti. Uzun süren çalışmaların ardından Aslan golcüsünü buldu. Fransa'nın Nantes takımında forma giyen Kolbeinn Sigurdsson için yapılan pazarlıklar dün gece olumlu sonuçlandı. 26 yaşındaki futbolcu için kulübüyle bir yıllık kiralık anlaşması yapıldı. Sigurdsson'la yapılan görüşmelerde de kesin olarak anlaşma sağlandı. İzlandalı oyuncu geçtiğimiz yıl Nantes formasıyla 29 maçta forma giymiş ve 4 gol atmıştı. 1.86 boyundaki futbolcu Fransa'da düzenlenen 2016 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda milli takımı adına finallerde 5 maçta 2 gol kaydetmişti ve yan toplarda da etkili olduğu söyleniyor. Galatasaray Teknik Direktörü Riekerink yönetimle yaptığı görüşmede alacağımız forvet özellikle hava toplarında ve son vuruşlarda etkili olmalı demişti. İzlandalı golcü bu anlamda Riekerink'in ihtiyaçlarına en uygun isim. Ceza sahası içinde ve yandan gelen toplarda çok etkili vuruşlar yapabilen Sigurdsson yaptığı kafa vuruşlarıyla Fransa Ligi'nde rakip kalecilerin korkulu rüyası olmuştu. Sigurdsson'un Galatasaray'dan bir yıl için 1,5 milyon euro alacağı öğrenildi iddiası var. Bu gazetelerde de yer bulan iddialar bu şekilde. Sabah gazetesiyle devam edelim. Yine Sigurdsson iddiası var Sabah gazetesinde de Aslan'a Buz Kulesi başlığıyla bu habere yer verilmiş. Sarı Kırmızılı kulüp geçen sezon uzun süre peşinden koştu. Ancak eşinin Fransa'da yaşama isteği üzerine Nantes'a imza atan İzlanda milli takımının 1.86'lık dev santraforu Kolbeinn Sigurdsson'u satın alma opsiyonuyla kiraladı diyor Sabah gazetesinde de. Vatan gazetesine geçelim. Yine Sigurdsson gazetede yer alan iddialar arasında. Transfer döneminin sonu gelirken Beşiktaş ve Fenerbahçe gibi Galatasaray'da yoğun bir gündem yaşamaya başladı. Olcan Adın'ın sözleşmesini fesheden, Tiote'den vazgeçen, Umut Bulut'un gönderilmesine ramak kalan Diong'u gündemine alan Sarı Kırmızılılar Kolbeinn Sigurdsson'u renklerine kattı. Eski teknik direktör Hamza Hamzaoğlu döneminde de Galatasaray'ın gündemine gelen ancak Nantes'a transfer olan İzlandalı santrfor bu kez Aslan'a evet dedi diyor Vatan Gazetesi'nde. Hürriyet'le devam edelim. Hürriyet Gazetesi ekranlarınıza gelsin efendim. Hürriyet Gazetesi'nde de Cimbom'un en sıcak 24 saati başlığı var. Transfer döneminin son günleri Galatasaray için oldukça hareketli geçmeye başladı diyor gazetede. Ve hemen altında da yine tabii aynı isimlerle ilgili iddialar var efendim.
Okumuştuk az önce. Milli takımın yeni ciğeri Tolga Ciğerci bildiğiniz gibi başarılı bir performans sergilemişti. Henüz yeni bir transfer olmasına rağmen Galatasaray'da ilk iki maçta isabetli top atma oranı en yüksek futbolcu olmuştu. Hatta ilk hafta Tolga'dan daha isabetli pas atan başka futbolcu yoktu lig genelinde ve bu performansıyla da teknik direktör Fatih Terim, Türkiye Futbol Direktörü Fatih Terim onu milli takıma çağırdı ve bu başlık atılmış milli takımın yeni ciğeri Tolga Ciğerci. Fatih Terim Galatasaray'ın yeni transferi Tolga Ciğerci'ye hayran kaldı. Gurbetçi futbolcu çalışmalarda tam not aldı diyor. Milli takım Rusya ile oynayacağı özel maçın hazırlıklarını dünkü idmanla sürdürdü. Antalya'da toplanan Ay Yıldızlılar'da Galatasaray'ın yeni transferi Tolga Ciğerci ilk kez çağrıldığı milli takımdaki idman performansıyla Fatih Terim'in beğenisini topladı. Galatasaray'da forma giydiği iki Süper Lig maçında da sahanın en çok koşan ismi olan Tolga'nın birçok özelliğine Terim artı puan verdi. Gurbetçi futbolcunun enerjisi, pas tercihleri, basit oyunu ve dikine paslarına Terim hayran kalırken tecrübeli teknik adamın Tolga'yı Rusya maçında oynatması bekleniyor, yazıyor gazetede, Hürriyet gazetesinde. Hemen altında da Çağla Amerika'da ikinci tura yükselip ilki başardı. Az sonra bu konuyla ilgili haberimiz var. Tebrik ediyoruz Çağla Büyükakçay. Bizleri de gururlandırmaya devam ediyor. Kariyerinde ilk kez Amerika açıkta ana tabloda mücadele eden Çağla Büyükakçay, Amerikalı rakibi Irina Falconi'yi 6-2 ve 6-1'lik setlerle 2-0 yenerek adını bir üst tura yazdırdı. Ve Çağla böylelikle Fransa Açık ve Wimbledon'dan sonra Amerika Açık'ta da ikinci tura yükselen ilk Türk kadın tenisçi oldu diyor gazetede. Milliyet gazetesiyle devam edelim. Gördüğünüz gibi bu sabah gazetelerimiz oldukça yoğun efendim. Aslan'dan çifte bomba, yine transfer iddiaları var. Galatasaray iki flash transferi imza attı. Hollandalı De Jong'la İzlandalı Sigurdsson'u renklerine bağladı. İddiası da Milliyet gazetesinde yer almış ve hemen altında Riekerink'in derbi planı. Şimdiden 5. hafta oynanacak Beşiktaş derbisinin planlaması yapılıyor Milliyet gazetesinin haberine göre. Galatasaray'da sezonun ilk iki maçında alınan galibiyetler moralleri yükseltirken Hollandalı çalıştırıcı 5. haftada Beşiktaş'la yapacakları derbiye kadar puan kaybı istemiyor. 2016-2017 Turgay Şeren sezonunda 2'de 2 yaparak lige başlayan ve milli araya zirvede giren Galatasaray'da yüzler gülüyor. Teknik direktör Jan Olde Riekerink ise 4 haftalık planlarını yaptı. Kurmaylarıyla bir değerlendirme yapan Hollandalı teknik adam Kardemir Karabük ve Akhisar Belediye maçlarının kazanmasına önemine dikkat çekilirken milli aradan sonra çıkacakları Kayseri ve Çaykur Rizespor karşılaşmalarında da mutlaka galip gelmeleri gerektiğini belirtti. Riekerink'in Karabük bu ligde çok baş ağrıtır. Bunu Rize maçında da gösterdiler. O maçta neden zorlandığımız belli oldu.
Akhisar Belediye deplasmanı ise her takım için zor geçecek. Aslında kolay olmayan ve bizim için değerli iki galibiyet aldık. Aradan sonra Kayseri ve Rize maçlarını kazanıp 4'te 4 yaparak Beşiktaş maçına çıkmamız gerekiyor. O maça kadar kayıpsız geçip orada bu motivasyon ve moralle istediğimiz sonucu alabiliriz değerlendirmesinde bulundu, öğrenildi. Tekrar Açık Mert Korkusuz gazetesi gelsin ekranlara. İşte Sneijder'ın başarılı performansına dikkat çekilmiş gazetede ve hemen altında yine Jan Olde Riekerink'in felsefesinden bahsediliyor. Riekerink'in felsefesi işe yaradı. Oyuna Galatasaray hükmediyor. Süper Lig'de üst üste aldığı galibiyetlerle zirveye kurulan Sarı Kırmızılılar %69 gibi yüksek bir topa sahip olma oranına ulaştı. Ayrıca maç başına 523 başarılı pas yapıldı diyor. Değerli izleyiciler, işte bugünün gazetelerinde öne çıkanlar bu şekildeydi. Gazetelerde yoğun bir gündem vardı. Biz de sizlerle paylaştık. Tabii Galatasaray'da başarılar diliyoruz. Kayserispor maçında çalışmaları da takip ediyoruz ve her zaman sarı kırmızılı ekrandan sizlere aktarıyoruz efendim. Biraz da basketbola bakacağız. Galatasaray Odeabank'ta çalışmalarını sürdürüyor bildiğiniz gibi. Sarı Kırmızılılar lige başlamadan önce 14 hazırlık maçı yapacak yurt dışında. Değerli izleyiciler, gerçekten zorlu bir maraton olacak onlar için. Hem lig öncesi hem lig sonrası, çünkü bir de Euroleague var ama biz onlara güveniyoruz. Sonuna kadar güveniyoruz. Hedef 7000 kombine demiştik. Sizleri de kombine bilet almaya davet ediyoruz efendim. Ve Ömer Yalçınkaya da basketbol takımımızın hazırlıkları ile ilgili açıklamalarda bulundu. Aynı zamanda oyuncularımız da yeni sezon öncesi iddialı konuştu. Hep birlikte izleyelim.
Valla açıkçası tabii üstüne koyarak ilerliyoruz. Ufak tefek sakatlıklar oluyor. Geçen hafta Krstic'in dizinde bir sıkıntısı vardı. Ama gördüğünüz gibi o da artık antrenmanları yapabiliyor. Takımımız yavaş yavaş forma giriyor. Perşembe günü öğlen uçağıyla Milano'ya, oradan da Bormio'ya geçeceğiz. Yarın da takımımızdan eksik olan Blake Schilb'le Justin Dentmon da bize katılacak. Dolayısıyla tam takım 14 sporcumuzla Bormio'ya geçeceğiz. Her şey yolunda, üstüne koyarak yavaş yavaş ilerliyoruz. Ege'den ben bu sene çok umutluyum. Antrenmanlarda üstün performans ve gayret gösteriyor. Diğer oyuncularımız zaten çok bilinen oyuncular, Avrupa'da bilinen oyuncular. Dolayısıyla her şey yolunda. İnşallah A stadıyla yabancı ülkede, İtalya'da kamplara başlayıp Ekim ayına kadar tüm hazırlığımızı yurt dışında yapacağımız maçlarla ve kamplarla tamamlarız.
Takım olarak iyi kaynaşmaya başladık. Çok iyi oyuncularımız var, çok iyi tecrübeli oyuncularımız var. Blake Schilb'le Justin Dentmon daha gelmediler. Onlar da en yakın zamanda kampa dahil olacaklar. İtalya kampında hazırlık maçları daha çok kaynaşarak takım olarak daha çok Birbirimize bağlanmaya çalışarak iyi bir süreç geçireceğimizi düşünüyorum. En iyi şekilde Euroleague'de Türkiye Ligi'ne hazırlayacağımızı düşünüyorum.
But things are coming together very well. We're working hard and preparing ourselves.
İlk hafta çok iyi geçti. Takım halinde çalışmalara başladık. Ama henüz iki oyuncumuz gelmedi. Onlarla birlikte tüm takım halinde çok daha iyi çalışacağımızı düşünüyorum.
And we want to see how we fare as a team.
Avrupa'daki ilk sezon benim için de çok heyecanlı. Bunu dört gözle bekliyorum. İtalya'ya gidişimizi ve oradaki hazırlıkları dört gözle bekliyorum.
Gayet güzel geçti. En önemli şey herkesin sağlam olması, sakatlıksız güzel bir hafta geçirdik. Herkes iyi çalışıyor, herkes eğleniyor, zevk alıyor. Asıl zor şey şimdi başlıyor, zor tarafı. Yoğun bir maç programımız var. İnşallah orayı da aslında onlar İtalya'dan sonra biliyorsunuz Rusya var, Yunanistan var. Bütün Eylül ayını inşallah verimli bir şekilde sakatlıksız güzel geçiririz. Sonra da zaten dönüşün artık lig başlayacak bir hafta sonra.
Gördüğünüz gibi Galatasaray Odeabank'ta yeni sezon hazırlıkları tüm hızıyla devam ediyor. Ömer Yalçınkaya gün ortası programımıza konuk olmuştu ve hem yeni sezon hazırlıklarını hem de bundan sonraki programı anlatmıştı. Tabii yoğun bir program ama gerçekten hem ligde hem Euroleague'de de hedefler büyük. Dolayısıyla bunun öncesinde de hazırlık maçları takımımıza büyük güç sağlayacaktır. Birçok transfer oldu bildiğiniz gibi takımımıza. Geçtiğimiz sezon Eurocup şampiyonluğunu bizlere yaşattılar. Bu zaferi bizlere yaşattılar ve bu sezonda tabii ki hedefler büyük. Bu doğrultuda devam ediyoruz. Hem baş antrenörümüz Ergin Ataman da gerçekten iddialı açıklamalarda bulunuyor. Geçtiğimiz sezonda daha sezon başlar başlamaz Euro Cup'ı alacağız demişti ve sonunda da öyle de oldu. Bu sezonda inşallah hedeflerimize emin adımlarla yürüyeceğiz. Tabii siz taraftarlarımızın desteğiyle birlikte kombine alın diyoruz. Gerçekten takımımızın buna ihtiyacı var. Sizlerin desteği onlar için çok önemli. Ve basketboldan biraz da voleybolun gündemine geçelim. Filede de yeni sezon hazırlıkları tüm hızıyla sürüyor. Oyuncularımız da sağlık kontrolünden geçti. Bu konuyla ilgili haberimizi getiriyoruz ekranlarınıza.
Yeni sezonda hedeflerin yüksek olduğu Galatasaray Kadın Voleybol takımının tam kapsamlı sağlık kontrolleri tamamlandı. Sezon hazırlıklarına başlayan voleybolcularımız Ada Germen, Aslı Kalaç, Ezgi Arslan, Gamze Alikaya, Güldeniz Önal, Hristina Ruseva, Işıl Öz, Nihan Güneyligil, Nursevil Aydınlar, Seda Aslanyürek ve Siniyah Cek, Göztepe Medikal Park Hastanesi'nin uzman doktorları tarafından testlere tabi tutuldu.
Her şey keyifli. İnşallah böyle geçecek. Sezondan beklentilerimiz, isteklerimiz her zamanki gibi çok yüksek. Güzel bir sezon olacağını düşünüyorum ve diliyorum ve bütün arkadaşlarıma, bütün ekibe şimdiden başarılar diliyorum. Bu sene benimle alakalı tabii başka bir heyecanım daha var. Bana layık görülen bu görevi en iyi şekilde yerine getirmek, bu benim için müthiş bir motivasyon ve müthiş bir heyecan olacak. Öncelikle böyle bir görevi bana lütfettikleri için gerçekten çok çok teşekkür ediyorum.
Altından kalkmak için elimden gelen her şeyi yapacağıma şimdiden burada sizin aracılığınızla söz veriyorum.
İnşallah bu sezon hepimiz için çok güzel bir sezon olacak diye düşünüyorum. Galatasaray formasına yakışır bir şekilde hepimiz mücadele edeceğiz. Benim için de yeni bir takım. Üstüme düşen her şeyi sonuna kadar yapacağımı düşünüyorum. İnşallah hep beraber güzel başarılara imza atacağız bu sene.
And I'm really happy that I came in
Galatasaray ailesine katıldığım için çok mutluyum. Takım olarak umarım güzel bir sezon geçiririz. Sağlıklı ve başarılı bir yıl diliyorum.
good family.
Biz de gerçekten onların temennilerine katılıyoruz. Geçtiğimiz sezon CEV Kupası'nda finalde kaybetmişlerdi ama muhteşem bir performans göstermişti Galatasaray Bayan Voleybol takımı bu sezona da hazırlanıyorlar. İnşallah hedefler doğrultusunda emin adımlarla yürüyeceğiz. Biraz da Avrupa'ya uzanalım. Arda Turan konumuz değerli izleyiciler. Özellikle son haftalardaki performansıyla dikkat çekiyor Arda. Bu konuyla ilgili özel bir haber hazırladık sizler için. Hadi gelin hep birlikte izleyelim.
La Liga'nın ikinci haftasında Barcelona deplasmanda Atletik Bilbao'yu Rakitic'in attığı golle 1-0 mağlup etmeyi başardı ve 2'de 2 yaparak 6 puana ulaştı. Maçın yıldız isimlerinden biri de Arda Turan oldu. Gol pasını veren milli futbolcuyu İspanyol basını manşetlerine taşıdı. Marca gazetesinde Arda büyüyor ve Barcelona'yı uyandırıyor başlığı altındaki haberde Arda geçtiğimiz sezona nazaran neredeyse tanınmaz bir halde. Türk futbolcu Barcelona'nın geçen sene Atletico Madrid'e ödediği bonservis bedeline değer olduğunu gösteriyor. İyi bir dönemden geçen Arda golleri ve asistleriyle Barcelona'yı ateşliyor değerlendirmesinde bulundu. Geçen sezon 18 lig 4 Kral Kupası ve 3 Şampiyonlar Ligi maçında 2 gol atan Arda'nın bu sezon şimdiden 3 gol ve 3 asiste ulaştığını vurgulayan İspanyol Spor Gazetesi, Türk futbolcunun Barcelona'ya katkısının yadsınamaz olduğunu yazdı. Yeni sezon için Arda'yı Barcelona'da sezonun en iyi transferi olarak tanımlayan El Mundo Deportivo gazetesi de Atletik Bilbao deplasmanında zorlanan Barcelona'nın Arda'nın güzel asisti sonrasında gelen golle 3 puan aldığına vurgu yaptı. Öte yandan Hırvat yıldız Ivan Rakitic gol pasını veren Arda Turan'a teşekkür etti. Rakitic maçın ardından İspanyol basınına yaptığı açıklamada Arda'ya teşekkür ettim, şimdi de ona bir şey ısmarlayacağım ifadelerini kullandı.
Güzel bir performans sergiliyor bu sezon Arda Turan, hem golleri hem asistleriyle ve bu konuda tabii ki İspanyol basının hayli dikkatini çekmiş. Geçtiğimiz sezondan bu yana hayli gelişme olduğunu dile getiriyorlar Arda Turan'la ilgili. Zaten çok yetenekli, çok başarılı bir futbolcu. Geçtiğimiz sezonda ilk yarısı forma giyememişti Barcelona'nın cezasından ötürü. Daha sonrasında forma giymeye başlamıştı. Bu sezonda tam anlamıyla alıştı diyebiliriz. Yine gollerini bekliyoruz, asistlerini bekliyoruz tabii ki değerli izleyiciler. Çok şık goller ve asistler Arda Turan'dan Geliyor. Devam edeceğiz. Milli takımımıza devam edeceğiz bu kez. Günaydın Galatasaray ailesine. A Milli Futbol takımımız bildiğiniz gibi 2018 Dünya Kupası elemelerinde 5 Eylül'de Hırvatistan'la karşı karşıya gelecek. Hırvatistan cephesinden de açıklamalar geliyor. Teknik direktör Ante Cacic iddialı açıklamalarda bulundu bu maç öncesi, izliyoruz. Ve değerli izleyiciler, Galatasaray'ın ve spor dünyasının gelişmelerini sizlere aktardık. Günaydın Galatasaray ailesi burada sona eriyor. Bu özel günde bir kez daha 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere şehitlerimizi ve gazilerimizi saygı ve minnetle anıyoruz efendim. Onun izinden yürümeye devam edeceğiz. Mutlu günler diliyorum. Hoşçakalın.